Herkese merhaba. Ben Beyaz Yaka Giyer. Bildiğiniz gibi sizlere YouTube kanalında çeşitli videolar, çeşitli şirket incelemeleri, finansal özgürlüğe yönelik motive edici araştırmalar ve finansal okuryazar sohbetleri adı altında bir program düzenliyorum. Bunların yanı sıra da vlog serisine, finansal vlog serisinden biri olan finansal özgürlük portföyümün ay ay durumunu sizlerle inceliyordum. Yine bir ay sonu sizlerle beraber bu videoyu değerlendirmek, beraber paylaşmak ve durumun ne olduğunu söylemek istiyorum. 2022 Haziran ayı itibariyle portföyde son durumu sizle konuşacağız. Son dönemler içerisinde bildiğiniz gibi sadece Türk borsası değil, dünya genelindeki birçok borsada Fed'in faiz artışıyla beraber düşüşler meydana geldi. Sadece borsalarda da değil, çeşitli emtialarda da düşüşler şu an bulunuyor. Bu emtialardan bazıları demir çelik, bazıları petrol gibi alanlarda fiyatlarda düşüşler ortada. Bu da resesyon söylentilerinin gerçek olup olmayacağı yönünde kafamızda çeşitli soru işaretleri olarak da bulunmaya devam ediyor. Ama daha önce kendi tarzımda belirttiğim üzere ben her dönemin bir alım olanağı sunduğunu düşünerek bazı işlemler gerçekleştirmekten çekinmiyorum. Ancak bunu da tamamen tüm sakinliğimle ve tüm stratejimle izliyorum. Düştü diye hızlı hızlı almak yerine takip ederek, izleyerek alımlarımı sürdürmeye çalışıyorum. Ayrıca bu dönem içerisinde sadece emtialar değil, hani elle tutulur demir, çelik, petrol gibi emtialar değil, Bitcoin'in de ciddi bir düşüş olduğunu, kripto sektörünün de ciddi bir düşüş yaşadığını gördük. Bazı scamlerle karşılaştıklarını gördük. Bazı beklenmedik algoritmaların problemler yarattığını, Luna Coin'de hani ortada çıkan bir derin bir düşüşün meydana geldiğini gördük. Ve bu şekilde Bitcoin'de 20.000 doların altını yine Haziran 2022 itibariyle gördü. Evet, Haziran ayının başında 9 Haziran'da saat akşam 7 sularında Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı Twitter'dan bir bildiri paylaştı. Bu bildiri aslında biraz safların sıkılaştırıldığını, sıkılaşma politikasının izleneceğinin bir göstergesiydi. Özellikle metinlerden biri şuydu. Bu metin aslında bu ay için yapılacakların bir mesajını taşıyordu. Dönüp baktığımda bu metne birazcık daha böyle dikkatli ve anlam yüklenmesi gerektiğini şimdi hissedebiliyorum. O yüzden bunu da sizlerle paylaşıyorum. Metin şöyle başlıyor. Bu bağlamda başta enflasyon ve döviz kuru olmak üzere ülkemizde yer alan bazı ekonomik başlıklarda ekonomi yönetimimizin Türkiye ekonomik model çerçevesinde hızlı ve çözüm odaklı adımlar atmaya devam edecek olup atacağımız yeni adımlar silsilesi bu akşamdan itibaren bakanlığımız ve ilgili kurumlarca kamuoyu ile paylaşılacak denmişti.
Ve burada hani böyle ciddi adımlar atılacağı konusunda bir beklenti oluştu ve o akşam bunun yayınlanmasıyla beraber dolarda bir direnç kırılarak bir düşüş başlamıştı. Daha sonrasında bu akşam içerisinde bir gelire endeksli senet olacağı bildirildi ve bu gelire endeksli senetle ilgili detaylar daha ileri günlerde aslında açıklandı. Bu detaylar arasına bakıldığında dönemsel getiri oranı %5.32 olan, bunun yıllık bileşik getiriyle kontrol edildiğinde %23 olan bir gelire endeksli senet payının arz edileceği, dağıtılacağı ortaya çıktı. Ve bunun talep toplama tarihi ise 15-22 Haziran arası olarak gösterildi. Valörü ise 24 Haziran'da hesaplardan geçecek şekilde işleme başlayacaktı. İki ödemesi var. Yani bir kupon ödemesi ve bir ana para ödemesi söz konusuydu. 23.09.2022'de bir kupon ödemesi, daha sonra 23.12.2022'de ise ana para ödemesini belirtmişlerdi. Gelir endeksli senetle beraber bir takım daha böyle BDDK'nın kararları ile beraber durum birazcık daha borsa aleyhine işlemeye başladı. Çünkü biliyorsunuz ki bir yerde garanti para, garanti gelir taahhüt edildiği durumda borsalarda bir düşüş söz konusu olması beklenir. Fed'de de bu şekilde oldu. Fed faizi arttırmasıyla beraber Amerika borsalarında aslında bu döneme kadar gelen bu rally yapısıyla beraber düşüş hızlandı ve bu ay içerisinde Nasdaq'ta ciddi bir gerileme gözledik. BDDK aslında biraz borsalara şelale etkisi yarattı. <laughs> Bu görseli o yüzden seçtim. Yani BDDK'nın vermiş olduğu açıklamalarla beraber şirketler etkilensin ya da etkilenmesin. Bu özellikle biliyorsunuz işte TL kredi kullandırma, kullandırmama, işte gelirinin %10'u ile beraber döviz kazanan şirketler gibi belli bir kriterlerle ilgili olarak açıklamalar vardı. Twitter'da da çeşitli bilgi kirlilikleri aslında ortaya çıktı. Bazı hesaplar bu konuda ciddi bilgi paylaşımlarıyla beraber aslında motive edici, durumu daha açıklayıcı açıklamalar da yaptı ama doğru bilgiyi seçmek benim açımdan da çok güçtü. Bununla beraber BDDK'nın kararıyla beraber ilerleyen günlerde borsada da düşüş durumları söz konusu oldu. Ve hangi şirketlerin ne gibi getirilerden zarar elde edebileceği, kredi çekip çekme konusunda problem yaşayıp yaşamayacağı konusunda şirketlerin de KAP bildirileri konusunda eksik kaldığını düşünüyorum. Bir tweetimde var kendimin. Yani eğer ben bir şirketin CEO'su ya da genel müdürü olsaydım, yatırımcı ilişkilerimde koordine olarak bu durumdan etkilenip etkilenmediğim konusunda özellikle de etkilenmiyorsam bildirmek ve yatırımcımı bilinçlendirmek isterdim. Yine bu dönem içerisinde bazı şirketlerden özellikle Şişe yanılmıyorsam geri pay alım bildirimi geldi. Hani burada birazcık daha böyle üstü kapalı bir şekilde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Etkilenip etkilenmediği konusunda.
Evet, dönem içerisinde altın çok garip bir şekilde 960 başlayıp 960 ile bitirdi. Yatay kapattı. Dönem arasında 1025'leri 1030'ları gördüğü anlar oldu gram altının. Ama totalde herhangi bir getiri elde edemedi. Bu durum karşısında da tabii ki güncü teyzeler ciddi bir şok yaşadı. Altın karşısında bekledikleri ilerlemeyi göremedikleri için. Ancak enflasyon rallisi beklentileri de sonuç olarak Haziran ayı içerisinde kırmızı ışığa yakalandı ve istediği ilerlemeyi, yani istediğimiz ralliyi göremedik. Enflasyon rallisi de kısa bir süreliğine rafa kalktı gibi duruyor. Peki beyaz yaka giyer bu ay içerisinde neler yaptı, nasıl bir durum oluşturdu, nelerden etkilendi, ne kadar para ekleyebildi, tasarruflarını iyi bir şekilde yapabildi mi? Onu değerlendireceğiz şimdi. Benim biliyorsunuz zaten portföyümü daha önce sizle paylaşmıştım ve portföy dağılımımı aslında belirtmekten çekindiğimi söylemiştim. O yüzden portföy dağılımımı yine bu Haziran ayı itibariyle sizle paylaşmıyorum ama portföy hisselerimi hatırlamak adına bu kısa bir görseli sizlerle paylaşıyorum. Portföyümde Ereğli, Şişecam, Kordsa, Vesbe, Aksa, Çemtaş, İş Yatırım, Ford Otosan ve Tüpraş bulunuyor. Portföyümün aslında ciddi kalemlerinden biri fonlardan oluşuyor. Fonları sizle daha önce de paylaşmıştım. Toplamda 5 fona yatırım yapıyorum. Bu fonlara yatırım yapmamın sebebi bu yabancı yatırım fon, yabancı şirketlere kolayca ulaşamıyor olmam. Yani eğer Midas'tan işlem yapabilirim ama bunların hepsini 20 parçaya bölmek, düzenli alım girmek, düzenli satmak, işte satacağım zaman bunları satış girmek, bu beni biraz yoracağını düşünerek zamandan tasarruf etmek amacıyla yabancı hisse senedi fonlarına girdim. Büyük bir handikapı da var aslında. Yani %15 stopaja tabi fonlar. Yerli fonlarda, yerli hisse senedi fonlarında böyle bir durum söz konusu değil. Bununla ilgili olarak da biliyorsunuz Finansal Okuryazar programında Mustafa abiyle beraber bir yayın gerçekleştirdik. Fazlasıyla bilgilendirici bir yayın. Fonlar konusunda bilgi edinmek istiyorsanız da o bir saatlik yayına zaman ayırabilirsiniz diyorum. Benim fonlarımda burada AFS var. AFS yani kendini aslında fazla eklememe rağmen tutmayı bildi. AFS Ak Portföy Sağlık Hisse Senedi Fonu, yabancı şirketlere ait. Maalesef yani resesyon gibi cümlenin geçtiği dönemlerde birçok teknoloji şirketinin, birçok sanayi şirketinde düşüş görülürken sağlık sektörünün her zaman tutunabildiğini gördük. Yani aslında literatürde geçmişte yaşanan durum bu. Buna işte tarihi trendler diyoruz, historical trend diyoruz. Tarihi trendlerde bu görülmüştür. Aslında şu an içerisinde de büyük şirketlerden biri olan Selçuk Ecza Deposu'nda da durum bu şekilde. Hani açıp kendiniz de bir TradingView'den bakabilirsiniz. Düşüşün olduğu günler, yoğun düşüşün olduğu günler Selçuk Ecza Deposu buna nasıl bir tepki vermiş kontrol edebilirsiniz diye düşünüyorum.
AFS o yüzden kendini o portföyün içerisinde AO'ya göre daha iyi buldu. Çünkü şöyle AO ile İKP'nin toplamı kadar bu zamana kadar AFS'ye yatırım yaptım. Ve hani %19 oluyor orası. Ama AFS %24 gözüküyor. %5'lik bir ayrışma sağlayabilmiş. Bu AFS'nin benim açımdan başarılı bir tercih olduğunun göstergesi ya da diğerlerinin <laughs> başarısız bir tercih olduğunun göstergesi. Portföyümün büyük bir kısmının %30'unu IPJ oluşturuyor. IPJ'yi biliyorsunuz, İş Portföy Elektrikli Araçlar Fonu. Bu hisse senetlerinin dışında o hisse yani elektrikli araçlar ve türevleri, yani neler oluyor türevleri? Batarya, ne bileyim araç şarj istasyonları gibi şirketler, yani buralara yatırım yapan, buralarda çalışan, Ar-Ge gerçekleştiren şirketlerin ihraç ettiği tahvilleri de alıyor. Ve bunu bu şekilde yönetiyor İş Portföy. Yine İş Portföy'ün IPJ'si ile ilgili olarak kanalda çok eski ilk videomu bu şekilde yayınlamıştım ve ben bayağı etkili bir şekilde bir video hazırladığımı söyleyebilirim. Elektrikli araçların neden ilerleyeceği konusunda da kendi araştırmalarımı özel olarak okuduğum yabancı metinleri çevirerek sizlerle paylaştığım bir yayındı ve bunu okumanızı, izlemenizi mutlaka öneririm. Bunun dışında AFT var. AFT'de Ak Portföy'ün yine yabancı teknolojiler fonu. AOI ve İKP ise yenilenebilir enerjiler. Biri Ak Portföy'ün, biri İş Portföy'ün. Benim bu dönem içerisinde şöyle bir durum oldu. Yani aslında bir para akışını sağlayabildim. Gördüğünüz gibi sağdaki çizgide mavi benim portföye eklediğim para. 44.330 lira kadar para eklemişim bu portföye ve portföyüm şu an 56.000 lira içerisinde. Ancak Haziran ayında benim eklediğim parayı çıkarttığımda, yani benim Haziran ayındaki benim eklediğim paradan gelen artışı çıkarttığımda Haziran ayında toplam 3300 liralık yaklaşık bir gider, yani bir kayıp söz konusu olmuş ve yine bu osilasyon oluşmaya başlamış. Yani Nisan'da da böyle bir durum yaşamıştık. Mayıs'ta bu durumu arttırarak tekrar eski dengesini sağlamaya çalıştı. Haziran'da bir düşüş var. Umarım ilerleyen aylarda fonun da kendi getirisini arttırmasıyla beraber bu durumu dengeleyebiliriz. Buradaki bu düşüşlerden biri de şu oluyor. Biliyorsunuz burada yani yatırım yaptığımız fonların hepsi dolar bazlı hisselere yatırım yaptığı için, dolar ve euro bazlı hisselere yatırım yaptığı için dolar, yani dövizin de düşüşü bu fonları etkiliyor. Bu dönem içerisinde de yaşadığımız düşüşle beraber biraz etkilenmiş oluyoruz. Fonlarda durum bu. 56 bin liraya dayanmış durumda portföyümüzün değeri. Ama Mayıs ayı ile beraber bir yatay izlemiş gözüküyor. Hani istediğimiz randımanı alamadık. Bakalım önümüzdeki aylarda bıkmadan buraya da yatırım yapmaya devam edeceğiz. Uzun vadeli planlarım arasında fonlarında olduğunu hep belirtmiştim.
Hisse senetlerine gelelim. Hisse senetlerinde durum şu şekilde. Yani Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta yani nerelerden geldiğimizi görebiliyoruz. Şu anda toplam portföy değerim 123 bin liraya bulmuş durumda. Bu ay ciddi bir ekleme sağlayabildim. Portföyüme 15 bin liralık bir eklemede bulundum. Ama bu eklemeyi arındırdığımda, yani portföye gelen eklemeyi arındırdığımda Mayıs'tan Haziran'a gelen performansta toplamda 6 bin lira gibi bir zarar, kardan zarar ettim aslında. Maliyetimin hala üzerindeyim, hala kardayım ama kardan zarar söz konusu. Haziran ayının da o yüzden sert geçtiğini kendim düşünüyorum. Bu zararda hani büyük düşüşteki paylar tabii ki Ereğli hisselerimden geldi. Bu 15 bin liralık yatırımımda da daha önceki videolarımda da belirttiğim üzere kendi geri alım planlamam, düşüşlerdeki yedek akçe kullanım algoritmamla beraber 15 bin liralık bir yatırım yapmam ortaya çıktı. Yedek akçemde ciddi bir kullanım söz konusu oldu. Önümüzdeki aylarda hani tekrar bu kadar harcayabilir miyim bilmiyorum. Temmuz ayı itibariyle belki alınan zamla beraber hani birazcık daha rahat yatırım yapabilirim ama hani 17-17 binlik harcamalarımda elimde ciddi bir para vardı ve portföyü oluşturuyordum. Daha sonra 4500 lira gibi rakamlarda hep kalacağımı düşünüyordum. Bakalım gelecek ay ne kadarlık bir yatırım yapacağız. Ben de yani hesaplarımı kontrol ettiğimde 15.000 algoritmanın getirdiği bir rakam olmuş oldu. Hani kendi kendime böyle gaza gelip alım yapmadım. Ama 15.000 olacağını düşünmüyordum. Bu ay 10K'larda falan yatırım yaptığımı düşünüyordum. 10.000 civarlarında. 15.000 beni de biraz şaşırttı doğrusu. Evet, hisse senetlerinde durum şu şekilde. Biliyorsunuz TL bazlı bir karşılaştırma yapıyordum ve Nisan ayında böbürlene böbürlene şunu diyordum. Diyordum ki gram ve doları, eğer gram almak, gram altın almak ve dolar altın alarak birikim yapmayı yendim diyordum Nisan ayında. Mayıs ayında işler tehlikeye girdi. Hala iyiyim ama güncü teyzeler peşimde, kaçamıyorum diyordum. Ve bu ay maalesef bu düşüşü yaşadık. Yani eğer başından beri dolar ve altın almış olsaydım hisse senedi yerine şu anda daha büyük bir mal varlığına sahip olabilirdim. Eğer gram altın almış olsaydım 127.309 lira, dolar almış olsaydım 126.246 lira bir mal varlığına sahip olacaktım. Eğer TL olarak biriktirmiş olsaydım 108.500 lira, hisse senedi kısmında ise 123.260 liralık bir mal varlığına sahip oldum. Burada aslında TL olarak biriktirmeyerek en doğru şeylerden birini yaptım. Ben Türkiye'nin şartları gereğince gram ve dolar bazında birikim yapmayı da aslında çok desteklemiyorum. Çünkü yani burada bazı şeyler çok doğru. Hiçbir yabancı insan elindeki euroyu ve doları kendinden daha iyi bir para birimi olabilecek olan, belki bu İsviçre frankı olabilir, belki bu Kuveyt dinarı olabilir atıyorum. Paralara yatırıp bekleme yapıp ve buralardan bir kambiyo geliri elde etmeye çalışmıyor yabancılar. Böyle bir kültürleri yok. Kendi paralarına sahip çıkmaya çalışıyorlar. Yani bu Çeklerde de hani kendi para euro kullanmayan Schengen ülkelerinde de durum böyle.
Ruslar da bunu yapıyor. Rublelerini tutmaya çalışıyor. Yani bu konuda ben hani paramı tutup da grama ve dolara tabii ki yani bir enflasyon ortamında zarar görmesini istemem ama borsanın bu konuda hani bir veli nimet olduğunu kendi bakış açımla değerlendiriyorum ve bu nedenle dolar ve gram bazında tutmaktansa borsada tutmayı daha mantıklı buluyorum. Alacağım temettüleri düşünüyorum ve günün birinde nasıl Şubat ayında buranın altında kaldıysa, Mart ayında buranın altında kaldıysa ve Nisan ayında bunu çok ciddi bir şekilde geçtiyse bir gün yine geçebileceğini düşünüyorum ve bu doğrultuda hareket etmek istiyorum. Bu durumda böyle. Bunu da hani tüm şeffaflığıyla ay ay sizle paylaşıyorum. Durum ne? Durum şu an benim için biraz kaos. Yani kaos dediğim o kadar her şey bitti, yandı, kül olduk mantığında değil. Kendim algoritmalarımı, kendi mantığımı, kendi yatırım stratejimi düzenlemeye çalışıyorum. Çünkü düşüşün ardında bir düşüş daha olabiliyor. Fakat düşüşün bittiği bir nokta olabiliyor. Hani her şeyi doğru yapıyor muyum? Kontrollerimi sağlamaya çalışıyorum. Ve durumu her zaman şu şekilde kontrol ediyorum. Biliyorsunuz ben yaptığım yatırımımı, yani fonlar hariç uzun vade portföyüme yaptığım yatırımla beraber işler yolunda gidiyor muyu kontrol etmeye çalışıyorum. İşler yolunda gidiyor mu? Yani evet, bir biriken para var. Kar oranı geçtiğimiz aylar içerisinde %22 idi. Bu ay ciddi bir yatırım ekleme yaptığım için onun zaten düşmüş olması çok normal. Yani şöyle düşünün. Artış olmayan bir yere aynı miktarda para koysanız, aradaki kar oranı aynı kalsa, kar fiyatı aynı kalsa, sayılar büyüyeceği için, yani payla paydanın arasındaki fark aynı iken sayılar büyüdüğünde bölümdeki sayının küçülmesi beklenen, yani matematik olarak beklenen bir ifadedir. Karın düşmüş olması beni burada tedirgin etmiyor. Burada zaten daha önce de söyledim. Baktığım rakam hedef başarımı, hedef başarım oranımın geçtiğimiz aya göre aslında düşmüş olduğu bir durum söz konusu. Muhtemel yıllık temettü miktarım 7400 liraya yaklaştı. Geçen aya göre çok daha iyi bir yükseliş sağladım. Temettü hisselerimdeki artış buna destekledi. Orta vadedeki hisselerimin artık portföyde yavaş yavaş yerini uzun vade hisselerine bırakması etkiledi. Ama şöyle bir durum söz konusu. Dün itibariyle, dün değil ondan önceki günde olabilir, emin olamıyorum. Açıklanan asgari ücret artışıyla beraber hedeflenen temettü miktarımı güncellemek durumunda kaldım ve 132 bin lira yıllık beklenen temettü miktarım var artık benim. Bu durumda bu orana baktığımızda hedef başarımında Nisan seviyesinin önünde ama Mayıs seviyesinin gerisinde kaldım gözüküyor. Hızlı bir şekilde önümüzdeki aydan itibaren tekrar bu sayının artacağını inanıyorum. Lotlarımı arttırmaya çalışacağım. Evet, Haziran ayının incelemesinin sonuna geldik. Eğer bu tarz incelemeleri seviyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen yorumlar kısmında yazarak destek olabilirsiniz. Attığınız yorumlar görünürlüğünün artmasına ve videonun daha fazla kişiye ulaşmasına destek oluyor.
Ben videonun daha fazla kişiye ulaşması konusunda sizden her zaman destek talep ediyorum. Bunun için de desteklerinizi beğenerek ve yorumlar kısmına yorum bırakarak sağlayabilirsiniz. Sizin bu ay için düşünceniz ne? Neler oldu? Neler bitti? Yorumlar kısmında yazarsanız ben de onları okumak isterim. Çünkü okuyup size cevap veriyorum. Bir sohbet havasında ilerliyoruz biliyorsunuz bu kanalda. Kanalı bir sosyal mecra, bir toplulukmuş gibi değerlendirip paylaşmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. İletişimde kalalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.